Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün kardeşimle beraber yumurta cezalı dudak okuma yapacağız. 10 tane ben ona kelime söyleyeceğim. 10 tane o bana kelime söyleyecek. Bilemeyene, kaybedene, en az bilene söyle.
Ben söyleyeyim mi? Yumurta cezası.
Ama nasıl bir ceza?
Nasıl? <laughs>
<laughs> Duvara böyle kıracağız yumurtayı. Tabi aşağılara damlatmadan falan filan, yoksa annem öldürür. Böyle sonra yumurtayı ağzına dökeceğiz birbirimizin. Yani artık kim kaybederse yapacağız bakalım. Ben kendime bayağı bir güveniyorum. Çünkü ben dudak okumada birebirim yani.
Hadi bakalım.
Bu zamana kadar tecrübe var karşında, anlıyor musun?
Tabii canım, anlıyorum.
Ay, başlayalım mı?
Başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. <laughs> Sen takıyorsun.
Ramoş başlıyor.
Mantar. Mantar.
Manisa.
Mantar.
Manisa.
Mantar. Mantar. Mantar.
Kantar.
Mantar.
Tartar.
Mantar.
Tırtıl.
<laughs> Mantar.
Tartar.
Mantar. Mantar.
Mangal.
<laughs> Mantar.
Mangal.
Mantar.
Mangal.
Mantar. Mantar. Mantar.
Anlamadım. Geç.
Geçiyorum. Misafir. Misafir.
Metafizik.
<laughs> Fiziğin alt dalları bu arada. Misafir.
Pizza fit. Pizza fit ne be?
Misafir.
Pizza.
Misafir.
Pizza.
Misafir. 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 Heh, misafir.
Misafir.
Memeler. <laughs>
Ne? Ne?
Memeler. Bunu kim yazdı?
<laughs> Nemler.
Memeler. Memeler.
Nem.
Meme.
Ne?
Memeler. Memeler.
Neneler.
Ne olarak çevirdim?
Neneler.
Memeler.
Nem.
Memeler.
<laughs> Yüzüme tükürdüm be.
Memeler. Meme.
Me. Ne?
Meme. O işte, onu söyle.
<laughs> Memeler.
<laughs> Neydi?
Burak.
Brokoli.
Burak.
Brokoli.
Brokoli.
Su ısıtıcısı.
Ne?
Su ısıtıcısı.
Turistik.
Su ısıtıcısı.
<laughs>
Su.
Tuz.
Su ısıtıcısı.
Tuz.
Su ısıtıcısı.
Turist ayısı.
Su ısıtıcısı.
Turist.
Su ısıtıcısı.
Su.
Isıtıcısı.
Isıtıcısı.
Asansör. <laughs> Asansör.
Ne?
Asansör.
Anlamadım.
Asansör.
Bir daha.
Asansör.
<laughs>
<laughs> Asansör.
Asansör.
Kırlent.
Sihirler.
<laughs> Kırlent.
Sinirler.
Kırlent.
Sinir.
Kırlent. Kırlent.
Sırlar. Sırlar.
Kırlent.
Tırlar.
Tırlara kadar. Kırlent. <laughs> Söyleyemedim. Kırlent.
Lastik.
Kırlent.
İtler.
Kırlent.
Ha?
Kırlent.
Tırlar.
Kırlent.
Tırlar.
Kırlent.
Anlamadım ya.
Kısa.
Kıta.
Kısa.
Kıta.
Kısa.
Kısa.
Pardüsü.
Ne?
Pardüsü.
<laughs> Ne?
Pardüsü.
Balyo. <laughs>
Pardüsü.
Palyanço.
Pardüsü.
Pardes ne?
Pardüsü.
<laughs>
Pardüsü. Pardüsü.
Partü. Partü.
Pardüsü.
Pardüs.
Pardüsü. <laughs>
Parti.
Pardüsü.
Parti.
Pardüsü.
Ya bir daha söyle.
Pardüsü.
Pardesi. Pardesi. Pardesi mi?
Pilot. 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 Pilot.
<laughs>
Pilot. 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 Pilot.
Yorum bile yapamıyorum.
Pilot.
Pi.
Lot. Pilot.
Pilot. Pilot. Başlıyorum. Hazır mısın? Duymadığı için o hazır. Başladım. Box.
Bor.
Box.
Bot.
Box.
Bot.
Box.
Bok.
<laughs> Box.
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 Kaydırak. Kaydırak.
Bir daha söyle.
Niye?
Bir daha söyle.
Kaydırak.
Kay kay.
Kaydırak.
Misafir.
Kaydırak. <laughs> Oha ama salladın. Kaydırak.
Kay kay.
Kaydırak.
Kaydırak.
Evet. Priz.
Priz.
Oha.
Profesörüm ben bu iş.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Eşofman. Eşofman.
Bir daha.
Eşofman.
Eşo. Bir daha.
<laughs> Kararsız kaldım, bileceğim. Eşofman.
Eşofman.
Ananas. Ananas.
Kayıt.
Ananas.
Bir daha söyle.
<laughs> Ananas.
Söyle. Alyans.
<laughs> Alyans.
Değil mi? <laughs>
Ananas.
Ananas.
Oha ya. Bazlama.
Makas.
Bazlama.
Söyle. <laughs>
<laughs> Bazlama. Bazlama.
Bardak.
Bazlama.
Bir daha.
Bazlama.
Her zaman.
<laughs> Evet, her zaman yanındayım. Bazlama.
Bir daha söyle. Söyle söyle.
Bazlama.
Malzeme.
Ha, bunu bilemedim. Zencefil. Zencefil. Zencefil.
Bir daha söyle. Söyle.
Zencefil.
Bir daha.
Zencefil.
Saat kaç?
Zencefil.
Ketçap.
Zencefil.
Mayonez.
<laughs> Hardal, ranch. <laughs> Bilemedi.
Bilemedim.
Lavabo. <laughs> Lavabo. Lavabo. Lavabo.
Love. Söyle.
Lavabo. Geçiyoruz. Palto. Palto.
Piyango.
Palto. Palto.
Piyango.
Piyango değil. Palto. Palto.
Mango.
Palto.
Mango.
Palto.
Mango.
Palto.
Mango.
Palto.
Panto.
Palto.
Söyle.
Palto.
Bant.
Bitti. Ben 8 tane bilmişim. Ramazancım da 6 tane bilmiş. Yani bu durumda demek oluyor ki kaybeden,
Görmek bile istemiyorum.
evet, o şu an yumurtayı yiyecek. Hazır mısın Ramoş?
Henüz değilim.
Ağzına kıracağım. Hazır mısın? Ağzını artık nasıl açmak istersin canım?
<laughs> Açmasam olmuyor mu?
Olmuyor. Nasıl açmak istersin ağzını? Yamuk, düz.
Ben böyle tercih ediyorum. <laughs> Ciddi ciddi yapacak mısın?
<laughs> Hazır mısın? <laughs> Şakam yoktu yani. Ceza cezadır. <laughs> Ay kırdım, dur.
Eyvah.
Ay sarısını gitti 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 gitti.
Allah bela. Ay.
Dur. Ramoşcuğum. <laughs> Ya bu yumurtayı ne yapacağım?
Şuna bak. Ay.
<laughs> Tamam, sarısıyla beyazını başarıyla ayırdım.
Hayır, bir tanesini ver.
<laughs> Hayır.
<laughs> İkisini birleştir at o zaman.
<laughs> Birleşti. Ya of, döküldü işte.
Yapacak bir şey yok.
Tamam neyse, onu da öyle içersin.
<laughs> Öyle içemem, bir tanesi.
Aç ağzını. <laughs> Ay çok heyecanlandım. Aç ağzını. Ablasının gülü. Bak seni yumurtalarla besliyorum. Çiğ yumurtalarla. <laughs> Hadi.
Öf, kokuya bak. Lan ne?
Tamam hadi.
Dök.
Ay gülmekten dökebilirsen.
Dök. <laughs>
Ne yapacağız?
Ay gitti çocuk. <laughs> Kusuyor yalnız. Daha beyazını içirecektim ben sana ya. Gel. İsraf olmayacak. <laughs> Kusuyor hala ya. Evet canım. İyi misin Ramazancığım?
İyi.
Nasıl bir histi?
İğrenç ya. Iy.
Nasıl bir histi ablacığım?
Onu da bilerek yaptım. Böyle silersin diye.
Sen onu, annem seni öldürecek. Bugünlük videomuz bu kadar. Biz çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir.
Çok eğlendik ya.
<laughs> Ramoş bayağı eğlenmiş. <laughs> Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Ters öpücük. Bay bay.